Merhabalar, Şirinin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle bugün tunus işi bir battaniye modeli çalışacağız. Şöyle modelimizi göstereyim arkadaşlar, bakın. Videomuzun içerisinde de aynen bu modeli çalışıyoruz. Burası ön yüzü, burası da astarı. Modelimizi battaniye yaptığınız zaman asla astar istemeyen bir model arkadaşlar. Ben bu modelde 3,5 numara tığ, tunus tığ kullandım. Elimde kalan iplerimi kullandım. Şöyle mavi ve krem kullandım. Benim bu iplerim Nako'nun bebe yüzü arkadaşlar. Yeleklerde kullandığım, tunus işi yeleklerimde kullandığım ince dokuya sahip bir ip. Şöyle gösterebilirim. İncecik ipimiz arkadaşlar. Buradan sizleri öbür sosyal medya hesaplarıma da davet ediyorum. Instagram Şirinin Örgüleri, Facebook Gülbin Şirin, Pinterest Şirinin Örgüleri. Buralardan da benim çalışmalarımı takip edebilirsiniz. Mesaj bölümlerinden yazabilirsiniz. İstediğiniz bir model olursa, zamanım olursa çekmeye çalışırım arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif hale getirirseniz orada üst bildirimde tümü var. Tümünü de aktif hale getirirseniz benden gelen bildirimlerden ilk sizler haberdar olacaksınız arkadaşlar. Videomu izledikten sonra da beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. Kendi sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız arkadaşlar benim daha geniş bir kitleye ulaşmamı sağlarsınız. Videolarıma ve kanalıma destek olma adına tekrarlıyorum, lütfen kanalıma abone olunuz. Gerçekten desteklerinize ihtiyacım var. Şimdi hemen modelimizi çalışmaya başlayalım. Şimdi besmelemizi çekelim. Modelimizi çalışmaya başlayalım. Şöyle bir mavi ip aldım elime. Şu şekilde zincirlerimi çekiyorum ama gayet böyle gevşek çekiyorum zincirlerimi. İçerisinden ilmek çıkarırken zorlamasın diye. Siz battaniye yapacaksınız arkadaşlar. Bu çok güzel bebek battaniyesi modeli. 1 metre battaniye yaparsanız 1 metre zincirinizi çekin. Ama 1-5 santim daha çekin. Çünkü modelin zinciri toplama ihtimali var. Bütün modellerde zinciri toplayabiliyor arkadaşlar. Yok 90 santim yapacaksanız 95 santim çekiyorsunuz. Yapacağınız santimden 1-5 santim daha fazla çekerseniz modeliniz ve yapacağınız proje istediğiniz büyüklükte olur. Şimdi bu mavi ipim içinden bakın şöyle ilmeklerimi çıkarıyorum zincirimin içerisinden. Şu şekilde göstereyim.
Kaç tane zincir çektim bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle model olduğu için saymama gerek kalmadı. Çünkü modelimizde öyle ilmek sayısı çok önemli değil. Çok kolay modelimiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi çıkaralım. 39 ilmek çıkardım galiba arkadaşlar. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Evet, 33, 36, 39 ilmek çıkarmışım. Şimdi şöyle ilk ilmeğimi tek olarak bakın alıyorum. Daha sonra hep iki ilmeğin içerisinden bu şekilde kaydırma tekniğiyle tunus tığımızı boşaltıyoruz. Tunus örgülerimizde başlama tekniğimiz hep bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz model çalışması başlayın, isterseniz lastik. İlk sıramız bu şekilde oluşuyor. Bu şekilde sıra başına kadar gelelim. Evet, sıra başına geldik. Şu iki ilmeğimiz kaldı. Hemen şuradan krem ipi elime alıyorum. Bakın. Bu iki ilmeğin içerisinden alıyorum. Mavi ipi şöyle parmağımla sıkıştırıyorum. Krem ipimi başladım bakın. Buradan şu birinci ilmeğimi, ikinci ilmeğimi örüyorum. Üçüncü ilmeğimi boş bırakıyorum. Dördüncü ilmeğimi örüyorum. Yine bakın şu bir ilmeği boş bırakıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Bir ilmeği boş alıyorum. Bir sonraki ilmeği örüyorum. Tığımın hemen sonraki bakın gelen bir ilmeği boş alıyorum. Bir sonraki ilmeği örüyorum. Bir ilmeği boş alıyorum. Bir sonraki ilmeği örüyorum. Bir ilmeği boş alıyorum. Bir sonraki ilmeği örüyorum. Yine şurada bakın bir ilmeği boş alıyorum. Bir sonraki ilmeğimi örüyorum. Bir ilmeği boş alıyorum. Sonrakini örüyorum. Boş alıyorum, örüyorum. Boş alıyorum, örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın şimdi yine şunu boş alıyorum. Bunu örüyorum ve kenardakini örüyorum. Şimdi yine şöyle ilk ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi iki ilmeğin içerisinden, boş aldığım ilmeklerin de içerisinden krem renk ipimle şöyle kaydırma tekniğiyle çıkıyorum. Tunus tığımızı bu şekilde boşaltıyoruz. Modelimizin ilk sırası oluşuyor. Modelimiz iki renk ama hep tek renk gideceğimiz için hiç zorluk çıkarmayacak. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da gayet rahatlıkla yapacak.
Sıra başına geldim. Yine buradaki bakın iki ilmeğim kaldı. Şu açık renk olan krem rengi ipi parmağımla sıkıştırıyorum. Ve mavi olan ipimi ilmeklerin içerisinden alıyorum. Şimdi bu sıra şu krem renk olanı boş alıyorum. Mavi ipi örüyorum. Krem renk ilmeği boş alıyorum. Mavi ilmeği örüyorum. Yani hangi sırayı örüyorsak ilk sıradan sonra hangi sırada, yani hangi rengi örüyorsak o rengi örüyoruz. Örmediğimiz rengi boş alıyoruz. Anlatabildim mi? Ördüğümüz renk olan ipi örüyoruz. Örmediğimiz, elimizde olmayan rengi boş alıyoruz. Bu şekilde. Bakın. Benim bu ördüğüm ip 3 numara tığ kaldırır. Tunus tığı, ama model yumuşacık olsun diye ben 3,5 numara ile çalışıyorum. Sizlere de o şekilde çalışmanızı tavsiye ederim. İpinizin kalınlığına göre hep yarım ya da 1 numara kalın bir tığ ile yapın bu modeli arkadaşlar. Bakın, kremi boşalıyorum, maviyi örüyorum. Kremi boşalıyorum, maviyi örüyorum. Kremi boşalıyorum, maviyi örüyorum. Bakın, bu sırayı sizinle beraber yaptık. Şimdi yine kremi boşalıyorum, kenar ilmeğimi örüyorum. Tekrar şöyle bir ilmeğimi aldım ve iki ilmeğin içerisinden kaydırma tekniğiyle tunus işinde boşaltıyoruz tığımızı. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Bütün ilmeklerimizin içerisinden ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Sıra başına geldim. Yine şu mavi ipi elimde sıkıştırdım. Açık renk olan krem rengi aldım. İki ilmeğin içerisinden çıkardım. Bu sırada da arkadaşlar bakın, krem renk elimizde hep krem renk olan ilmekleri örüyoruz. Mavi rengi boş takıyoruz. Krem rengi örüyorum. Mavi renk boş. Bakın. Bir önceki sırada dediğim gibi, anlattığım gibi elimizdeki olan ipi örüyoruz. Olmayan ipi boşalıyoruz. Bakın, krem rengi örüyorum. Mavi ipi boşalıyorum. Gayet yavaş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın. Mavi ipi boş alıyorum. Krem rengi örüyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna gelelim.
Evet, sıra sonuna geldim bakın. Yine bir ilmeğimi şöyle tek çıkarıyorum. Sonra her iki ilmeğimin içerisinden ilmeklerimi çıkarıyorum. Boşaldığım ilmeğin içerisinden de çıkarıyorum. Hepsini bu şekilde örerek gidiyoruz. Sıra başına bu şekilde geliyoruz. Yine sıra başına geldim. Krem ipi şöyle parmağımla sıkıştırdım. Burada renk geçişi yaparken iki ilmek kalıyor. Mavi ipi krem rengimin içerisinden aldım. Renk geçişimi yaptım arkadaşlar. Şimdi bakın yine mavi elimizde ya. Kremi örmüyoruz. Boş alıyoruz. Maviyi örüyorum. Krem rengi boş alıyorum. Maviyi örüyorum. Bakın şöyle krem renk ipi boş alıyorum. Mavi renk ipi örüyorum. Çünkü elimde mavi renk var. Elimizdeki olan ipi örüyoruz. Elimizdeki olmayan rengi boş alıyoruz. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gelelim. Yine bakın sıra sonuna geldim. Şöyle modelimiz de oluşmaya başladı. Gösterelim. İsterseniz biraz da yakın çekim yapayım. Bakın. Umarım daha iyi gösterebiliyorumdur. Şimdi yine son ilmeğimi şöyle boş bir ilmeğin içerisinden aldım, pardon. Daha sonra her iki ilmeğin içerisinden mavi renk ipimi çıkararak sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde sıra başına gelelim. Yine sıra başına geldim ve renk geçişini yapıyorum. Bakın krem renk ip elimde ya. Krem rengi örüyorum. Mavi renk boş. Krem renk örüyorum. Mavi renk boş alıyorum. Krem renk örüyorum. Yakın çekim gösteriyorum arkadaşlar. Mavi rengi boş alıyorum. Krem rengi örüyorum. Mavi rengi boş alıyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna gelelim. Sıra sonuna geldim. Modelimiz belirginleşmeye başladı ve hep aynı şey, sıra tekrarı arkadaşlar. Modelimiz her sıra kendini tekrar ediyor. Yine şöyle bir ilmeğimi aldım. Daha sonra her iki ilmeğin içerisinden kaydırma tekniğiyle tunus tığımızı başa getiriyoruz. Modelimizin mantığını anladık. Modelimiz sıra tekrarı, hep kendini tekrar ediyor. Ben bir miktar örüp aranıza döneyim. Evet, bu kadar yeterli sanırım arkadaşlar. Zaten başta örerken modelimizin mantığını anlamıştık. Şimdi burada videoma son verirken sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Videomu da izleyip beğendiyseniz kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.